Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zaman sonra tekrardan yeni bir hediye koduyla beraberiz. Bayağıdır hediye kodu gelmiyordu bu arada. Şimdi hemen hızlı şekilde hediye kodunun nasıl yapıldığını göstereceğim size. Sağ üstten ayarlar diyoruz, hesapları bağla diyoruz ve en üstten EA hesabını bağlıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar hemen bilgisayara geçiyorum. Şimdi bilgisayarda kod kullan dedik. FC Mobile sitesine giriyoruz. Kod kullan diyoruz. Ondan sonra EA hesabına giriyoruz arkadaşlar. EA hesabını bağladıktan sonra hemen kodumuzu yazalım. Şu şekilde. Kodumuzu da yazdık. Robot değilim diyoruz. Ve kullan dedik. Ve hemen telefona geçiyorum. Ve arkadaşlar mesaj kutusuna geldi. Mesaj kutusuna tıklıyoruz. Tümünü topla dedik. Hadi bakayım. Hadi hocam. Sağ kanat kimdi bu? Atlanta. Abi şans maalesef, yine şans yok, yine şans yok. Arkadaşlar bu hediye kodundan size hangi oyuncu çıktıysa yorumlara yazarsanız sevinirim. Video izleyip beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.